Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle başımdan geçen bir olayı ve hocamıza da Hz. Mehdi ile alakalı bu konu üzerine konuşacağız.
Evet.
Hocam ben 19 yaşındayım. Van'dayız. Nenem namaz kılarken ben de aynı odada yatıyorduk. O namaz kılarken ben de gözümü kapattım. Gözümü kapatır kapatmaz çok büyük bir hızla ama çok büyük bir hızla beni dünyanın içine çektiler. Yani içine, dibine. Bu şekilde çember çember. Hızlı bir şekilde beni çevire çevire götürdüler. Sonra ben içindeki bütün renkleri gördüm. Mesela kahverengi, kırmızı, bu şekilde bütün katmanları göre göre çok hızlı bir şekilde nefesim kesiliyor. Ve diğer taraftan çıktım. Diğer tarafın göğünden çıktım. Bu şekil ellerim açık bir şekilde nefesim kesilerek durdurdular beni. İki taneydiler. Ben görmüyorum. Biri sağ, biri sol. Sağdaki bana dedi ki sen şanslısın dediler. Biz sana dünyanın dibini de gösterdik, üstünü de. Bu rüyadan, rüya değil yani bu tam uyku, tam karışık bir durumdaydım ben ama bilincim açıktı yani. Sanki uyku değildi.
Evet.
Ama ondan sonraki 3 gün sonra bir rüyada gördüm. Gökyüzüne baktım, güneş ile ay vardı. İkisini aynı anda gördüm, böyle yan anda. Ben diyorum ya bu ne iştir? Nasıl ikisi aynı anda çıkmış? Benim sağdaki yine konuştu. Dedi ki sen şanslısın dedi. Biz sana hem güneşi hem ayı aynı anda gösterdik. Şimdi bu olayları bir değerlendirebiliriz hocam. Buna ne meseleler? Karışık olaylar.
Ben sana öyle söylemiştim.
19 yaşındayım. 20 sene önce.
Evet. Sen o zaman herhalde 13 yaşındaydın.
19.
19. 19. Allahu Teala batın alimde bazı iyi ruhlar vardır. Allahu Teala melekleri tarafında emir veriyor ve o melekler o ruha bazı diğer alemleri gösterirler. Çünkü neden? O adamın mücevherat ruhaniyeti temizdir ve ona bir tane rehber olarak ruhaniyet gönderilir ve uyanık ve uyku halindeyken onu yerlere götürürler ve gezdirirler, yerleri gösterirler. Ve yerin dibini de göstermişler sana. O senin gördüğün yer altına giren bir vasıtadır. Onların vasıtasıdır. Onların vasıtasına yani kendileri seni vasıtaya bindirmişler ve yerin altındaki kaç tabaka olduğu her tabakada da bir alem var.
Evet.
<coughs> Sana göstermişler ve diğer dipte çıkıyor.
Diğer dipten gökyüzüne.
Evet, çıkmıştır. Ondan sonra gökyüzünde sana demişler ki işte sen şanslısın, biz sana bunu gösterdik.
Evet.
Bir de diğer 3 gün sonra da sana başka bir yer göstermişler. Ay ve güneşi göstermişler.
Aynı anda görünüyor diyor.
İşte ne kadar şanslı olduğuna dair sana da bu rüyadaki güneşi ve ayı göstermişler.
Evet.
Senin güneşle ayla bir alakan vardır. Ruhaniyet halin. Güneş kimdir ve ay kimdir?
Anlatabilirim.
Evet hocam, bir an.
Güneş babanın ruhaniyetidir.
Evet.
Ay da annenin ruhaniyetidir. Yani senin şanslısın, sen onların çocuğusun. Mesela bu ruhaniyet haliyle.
Evet. Aynı anda göstermesi diye.
Evet. Evet, tabii.
Çünkü normalde güneş ay aynı yana gelmez.
Tabii ay anadır, güneş de baba ruhaniyetidir.
Aynı anda yanına gelmeleri enteresan böyle. Çünkü gelmez ki ikisi yanına.
Ha, çünkü yakında hani Muhammed Mustafa'nın ruhaniyeti gelecek ya, Muhammed Mehdi'ye geliyor ya. Tabii aya yakın da gelecekler. İşte sana son zamanı göstermişler. Ha. Halbuki bazen hayatta hiçbir zaman ayla güneş zahiren yan yana gelmez. Değil mi?
Evet, evet, ben de şaşırıyorum.
Ama rüya aleminde gösterilir.
Evet.
Yani gösterilir. İşte güneş ve ay, sen şanslısın. Bak sana yerin dibini de gösterdik ve seni göğe de götürdük. Ama o göğe seni ilk rüyada o yani uyanık halinde, uyku uyanık halindeyken seni yerin dibine götürdüler.
Evet.
Yedi katmanı gösterdiler. Yedi katmanın da yedi halini gösterdiler. Alemleri gösterdiler.
Ama çok hızlı geçtik.
Yani hızlı geçersin tabii, ışınlamadır.
Evet.
Onların giriş tüneli var. Yani hızlı geçer. Oradan sonra seni gökyüzüne götürmüşler. Sen şanslısın. Peki sen de merak etmişsin. Merak etmemişsin. Olabilir senin o şanslı olduğuna dair nedenini sana ikinci rüyada göstermişler. Güneş ve ay göstermişler.
Evet.
İşte şansın neden olduğunu sana güneş ayla sana tarif etmişler. Güneş babadır ve ay da annedir.
Evet.
Senin annen de peygamber kızıdır.
Evet hocam.
Ya.
Şimdi böyle bir şey var. Enteresan bir şekilde bu astral seyahate çıkmak isteyen bazı insanlar bunun bir bitki kullanıyorlar.
Hı.
Bitki kullanıyor ve et yemiyorlar.
Hı.
Bazı durum diş fırçası bile kullanmıyorlar, macunu.
Evet.
Sırf ruhları temizlensin ki götürsün.
Hı.
Ben orada öyle bir şey de yapmadım. Ola et de yiyordum. Onu da bunu da yiyordum.
Öyle bir şey yok. Onlar bidattır, bidat. Onlar bidattır ha.
Hani istemeden gittim yani.
Yani onlar sonradan çıkmış kitaplardır, medyumların yaptığı bazı hareketlerdir.
Böyle
Yani öyle kötü bazı ruhaniyetler, bazı kötü niyetli insanlar kötü ruhaniyetlerden ilim öğrendiler, cinni kanallardan öğrendiler ve kitaplarda yazdılar, insanların kafasını karma karışık ettiler. Çünkü çok zor, yani bu bitki içeceksin, öyle değil. Sen bitki içtin mi? Yok.
yok yok.
E bak, sen ha yer altındaki seni
Hocam ama hep bana seslendikleri yer sağ taraftan oldu.
sağ taraf, sağ Müslüman işte sana iyi niyetler gösterildi. Ona kötü olsaydı yerin dibinde de Rahmani mahlukatlar vardır.
Rahmani varlıklar var, alem var. Yani yedi kat ne demek yedi kat, bak yedi kat
Ama niye önce yerden girdi? Göğe çıktı.
Yerde önce sana yer altındaki halkı gösterdiler. Bak seninki ruhaniyeti semadadır. Sen yer altındaki aleme ait değilsin. Sana yer altındaki alemi gösterdiler ve orada yerin altında seni çıkardılar ve semaya götürdüler. Ve sen şanslısın dediler. Bak sana yerin altını da gösterdi, seni semaya da getirdi. Bir dahaki 3 gün sonraki rüyanda sana güneşi ve ayı göstereceğiz.
Hocam bir de aynı dönemde, aynı yıl o evde çok tuhaf şeyler oluyordu.
Evet.
Ondan sonra biraz zaman geçti.
Hı.
10-15 gün sonra bir rüya daha gördüm o evde. Ayın üzerindeyim.
Hı.
Ayın üzerinde bir taht var.
Hı.
Tahtın üzerine oturuyorum. Ama dünyayı görüyorum böyle. Mavi mavi.
Hı.
Oturuyorum ve elimle, parmağımla aydaki toprağı çiziyorum. Ama bazı işaretler yapıyorum. İşaret çiziyorum.
Ya.
Ama ben bu işaretleri çizerken ne olduğunu da bilmiyorum. Hani bilmeden çiziyorum, sanki ben bir şey yapıyorum.
Evet, evet.
Sonra bana yine sağdan seslenildi.
Hı.
Dedik sen görüyor musun dünyayı? Dedim görüyorum. Dedi ne zaman dünyanın üzerine kara bulutlar gelirse o zaman gel.
Hı.
O zaman gel. Şimdi gelme.
Hı.
Ne zaman kara bulutlar gelirse gel.
Hı.
Evet. Şimdi biz aynı zamandayız ya. Mehdi Aleyhisselam videoları çekiyoruz ya.
Hı.
İşte sen dedin ya Mehdi benim arkadaşımdır.
Hı.
Ben de buna bağlıyorum.
Hı.
Bizim kanalımızda mı acaba biz göreve girdik, göreve başladık.
Sebebiyettir. O ayda oturman ve ayın toprağıyla oynaman annenin çok sevdiğinden dolayıdır. Babadan daha çok seviyorsun demektir.
Evet.
Ve orada sana demişler ki eğer sen dünyayı görebiliyor musun? Yok. Öyleyse dünyaya kara bulutlar geldiği zaman ha, o zaman dünyaya kara bulutlar geldiği zaman gelirsin.
Dünyayı görüyordum. Maviydi. Ne zaman da bulutlar gelirse. Ha, o zaman gel. Şimdi gelme.
İşte şimdiki zamandır.
Evet. Kara bulutlar.
Ha, kara bulutlar işte geliyor bak. Semaya bakıyorsun akşamları kara olmuş.
Evet.
İşte bu senin vasıtandır.
İşte mesele Hz. Mehdi o zaman bizim kanalımızda biz hizmet ediyoruz ya Hz.
Ha, ha.
Mehdi'ye. Demek onun görevidir ha.
Onu videoları çekiyorsan işte budur ha.
Onun görevi. Ona bir zemin hazırlama.
Ha, işte sen işte mana dava budur. Yani sen annenin tarafındasın. Annenin yanındasın. Ve orada dünyayı görüyorsun ve dünya güzeldir, aydınlıktır. Ve sana sen de o ayın toprağıyla oynuyorsun. Nedir? Yani sen annenle berabersin. Annenle beraber yani oturuyorsun. Ve sana ne demişler?
Hocam bir de hocam o sene biz dini kitap işi yapıyorduk benle dayım.
Hı.
Hani o sene.
Evet.
Doğu şeye gittik Patnos.
Hı.
Yol uzak. Çok çok uzak.
Hı.
Biz de bayağı yüzümüz artık güneş ışınlarından dolayı artık kızarmış hani kabuk atmış.
Hı. Hı.
Dayımla giderken gökyüzüne baktık bulut yok.
Hı.
Ben dedim dayı dedim keşke bir bulut parçası bizim başımıza gelseydi.
Hı.
O anda bulut başımıza geldi. Aradan 2 dakika geçmedi.
Sonra dedim inşallah biraz yağmur yağar. Sonra biraz yağmur yağdı. Sonra dedim inşallah biz sırılsıklam oluruz. Sonra biz sırılsıklam olduk. Sonra dayım köye girince yakın bir mesafe kaldı. Köye girdik. Dayım dedi ki söyle dursun ola öldük. Ama bir sel kalktı. Ben öyle dedim ya Rabbi ola dursa iyi olacak. Hani ben de hiç öyle şakadan söylüyorum. Şaka işi yani. Buna şaka yani.
Evet, sen de şaka söylüyorsun, gerçekleşiyor ona.
Şakadan yaptım hepsi gerçekleşince daha istedim ben bu sefer.
Evet.
Bu da o sene oldu. O senenin önemi neydi? 20 sene öncenin tarihi nedir?
Ben iyi anlıyorum.
20 sene öncenin tarihi.
Ha.
O seneydi ya. Askeri bir sene önceydi.
Şimdi sen var ya, demek ki nedir? Sende de anneden babadan gelen doğa üstü yani kelimeler var.
Ya bilmiyorum ama bir şans da diyeyim ben.
Yani dua kabul.
Şans var hocam. Bana diyor senin şansın var.
Yok yok, dua kabul olmuş ha. Annede, annen aydır, baban güneştir ya.
Evet.
Sen de onların hürriyetindesin, duan kabul olmuş.
Genetik güzel, güzel önemi var.
Bir de bir adamın biri bir şey de var, bir arkadaşım var. Oturmuştu, ana oğluna demişti ki aşının yanında hastaydı, yataktaydı. Dedi şimdi benim kalbimde nur çıkacak, nur kalbimde çıkacak, oğlumun kalbine gidecek.
Evet. O nur da bana gelmişti.
Hmm.
O nur, evet, evet.
İşte şifre işte budur ha.
Hocam şimdi o nurdan sonra, benim içime giden nurdan sonra bir sakallı dede geldi rüyama.
Ha,
Dedi oğlum bana yaklaş.
ha,
Ben yaklaştım. Annem de gebeydi.
ha,
Dedi git annene müjdeyi ver.
ha,
Dedim nedir dedi. Dedi karnındaki erkektir.
ha,
Dedi ondan sonraki de erkektir. Dedi ondan sonraki de erkek. Dedi ondan sonraki kızdır. Zaten aile hepsi şahit.
ha, ha, ha.
Akraba herkes şahit. Bu meseleye. Diğer konuya da dayım şahittir.
Hı hı.
O Patnos'taki meseleye dayım şahittir.
Evet.
Burada anneme gelip hatta ben ona ama bana ne dedi bak.
Senin baban ne demişti sana?
Bana dedi ki yaklaş oğlum dedi.
Ha,
Oğlum dedi.
ha.
Kure mi dedi. Yani Kürtçe konuştu.
Aynen, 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 aynen.
Kürtçe. Kürtçe konuştu. Ben de yaklaştım dedi işte öyle böyle ben de dedim ki bizim ailemizde hem esmerler var hem beyazlar var. Dedim ya renkleri nasıl olacak?
Evet. Hı,
Bak ben ne meraklıyım. O zaman da bile merakım var. Şimdi hep meraklıyım ya. Dedi onların renkleri de odur budur şudur. Hepsini geldim anneme anlatınca annem bana inanmadı.
hı.
Ama yıllar geçti hepsi oldu. Ama benim o dört tane kardeşim de oldu. Hepsi renkleri cinsiyeti aynı.
Tamam da o
Ama iki tane kız kardeşim de oldu sonradan onları söylemedi bana.
tamam o yaşlı adamı niye gördün? Ne sebeple gördün?
Ama o nurdan sonra oldu olaylar.
Ha işte o nur kimden geldi sana?
Babamdan geçti.
Baban annene söylemiş değil.
Evet.
İşte şimdi bende bir nur çıkacak. Çetin'in kalbine girecek ve Çetin kalkacak, abdest tutacak, namaz kılacak.
Evet doğru.
Ha, annem bu nuru görmedi. Değil mi? Ama sen o nuru gördün, baban gördü.
Onlar da ben gördüm onu. Ben gördüm çünkü yansıma oldu geldi geldi geldi.
Ha, o kelime icraata girdi zahiren.
Girince ben adam
Ama annen kelimeyi duydu, sen de o kelimeyi duymadın.
Kelimeyi duymadın.
Evet.
Sen, annen de o nuru görmedi. O nuru baban gördü, sen gördün.
Çok karışık bir durumdur bu.
Ve sonra kalktın dedin ben kalkayım abdest tutup namaz kılayım, değil mi?
Evet, bir anda şey oldum, ürperdi oldu.
Ha, o işte o sana rüyada görünen o yaşlı o nurun kıdamıdır.
O gıdam.
Ha?
Gıdam nedir? O gıdam iyi bir gıdam.
Hizmetçisidir.
O gıdam iyi bir gıdam.
Hizmetçisidir ha.
Mesela o ne gıdamıydı mesela?
Ya o senin baban, senin bak, senin baban öyle istedi, sana gelsin dedi.
Çünkü o akşam değişik bir kuş da gelmişti şeye, damın üzerine.
Çünkü o da babanın duası kabul oldu. O nur buradan çıktı, ışık gibi sen de gördün, baban da gördü, senin kalbine girdi.
Tam o gün bir kuş da enteresan bir kuş da görüldü damda.
<coughs> Evet.
Değişik bir kuş.
İşte senin baban yani Ayetül Kürsi okuyordu.
Ayet-el
İşte o Ayetül Kürsi kanalından çıktı baban. Yani oradan sana geldi. Ha, şimdi ne okuyor baba? Şimdi baba yani çözemedi.
Evet.
Heh, bir dakika.
Hocam bu köye girdik. Bu köy meselesi. Bu yağmurdan sonra köye girdik. Bir tane yaşlı kadın geldi.
Hı,
Benim yanıma dedi ki gel buyur dedi, yemeğe gel.
hı,
Dedi seni rüyada gösterdiler. Dediler ki bu kişi gelecek. Bu genç gelecek, ona yemeğini hazırla.
hı, hı.
Daha önceden görmüş rüyayı.
Ya.
Benim dayım daha şok geçirdi. Ya bu nedir?
Senin kıdamın vardı. Ben sana o gün ben demiştim. Sende bir şeyler seziyorum.
Hocam bizde de bir enteresanlık vardır da ama ben bunu o şeye bağlamıyorum yani.
Kardeşim, sen bak bağlamalısın. O Ayetül Kürsi'nin kıdamıydı sana geldi. Baban istedi sana gelsin. Bir kıdamı sana verdi.
Evet.
Ama diğerleri de babandadır. Baban sadece bir tane verdi sana ki namaz kılasın.
Ha.
İbret göresin.
Evet.
Yani bilerek verdi sana. Annenin de haberi var. Ya ama mesele bu.
Evet hocam.
Hı?
Hz. Mehdi'nin aleyhisselam şimdi mesele biz bu işlere girdik ya, bu bilmeden biz bu YouTube işine girdik hocam.
Ha,
Şimdi daha önce ben müzik işindeyim.
ha, ha, ha.
Canlı yayında keyfimin peşindeyim. Bir anda ben bu işin içine girmeye başladım. Bu da enteresan bir şey.
Ha, şimdi Allah'ın nezdinde, çünkü bak şimdi bazı alimler diyor ki, çok radikal olmuşlar.
Hani günahkar bir insanız daha yani öyle çok da şey değiliz yani.
Bak halbuki de ahlak-ı peygamber de onlarda yok. Bazıları hurafedir biliyorsun. Hurafelik yapıyorlar. Diyor ki mesela şeyhi Allah'tan daha çok seveceksin. Önce, şeyh seni Allah'a götürür. Şeyhi olmayan şeyhi şeytandır. Bak hem hurafelik yapıyorlar hem de dini çok zorlaştırıyorlar. Saz yasaktır.
Düğün yasaktır. Bilmem şarkı söyleme yasaktır.
Hocam diyorlar Davut Aleyhisselam da bir şey vardı.
Ya kardeşim, ya senin için temiz olsun.
O da müzik işine.
Kimsenin malını yeme, namazını kıl. Kur'an-ı Kerim'i eğer biliyorsan oku. Orucunu tut. Oruç tutamıyorsan kefaretini vereceksin. Hasta, hasta kişiye fetva var. Namazın fetvası bir şekil var. Bir şekil var. Adam hastadır. Kan akıyor. İdrarına kan geliyor. Her zaman. 10 dakika 5 dakika kan geliyor. O adam mesela namaz kılamıyor. Nasıl kadınlar adet görüyorsa o adam da adet görüyor.
Evet.
Yani ona fetva var. Yani o adam namaz kılabilir. Yalnız onun namaz şekli ayrıdır.
Evet.
Ha. Yani bu radikal, bu saz çalma haramdır. Şarkı söyleme haramdır. Yahu kardeşim Davud Aleyhisselam bak ya tüm peygamberler yani ya Rabbi
Evet. Peygamberleri ilah gibi görmeye başladılar ha. O da sıkıntı.
yani şimdi kardeşim ilah gibi biliyorsun kimleri görüyorlar. Firavunları.
Hani onlar da çok büyüktüler mesela.
Ha şimdi diyelim ki Mekke'de bir tane Firavun çıktı diyelim. He? Yani pardon affedersin. Bir Mehdi çıktı. Bu Mehdi birdenbire bak İsa kayboldu bir ara. Çıktı geldi annesinin yanında. Yani ne yaptı ilk işi? Hahamların yanına gitti. İlk işi ya daha kimsesi yok ha. Fukara. Hahamlara gitti. Dedi siz Firavunsunuz. Siz Allah'ın dininde değilsiniz. Yalancısınız. Peki bu Mekke'de ve Meram'da, İstanbul'da, Horasan'da, Van'da, Kayseri'de bu çıkacak Muhammed Mehdi hemen Firavunlere, bu Firavunluk yapan hurafe olan cemaat ve tarikatlara gidip siz Firavunsunuz diyebilecek mi? Yok. Yeni bir dünya düzeni içinde işte bazı Müslümanlarımızı kafalarını uyutup saf Müslümanları da içinde çekip işte Mehdi çıktı gelin. İşaretleri boş verin. Amaçları zahiriyette kendilerini kurtarmak. Yahudilerle, Hristiyanlarla, Budistlerle yeni bir dünya düzenine girmek. Ama Allah onları asla, Allah onlara müsaade etmeyecektir.
Evet.
Mesele bu. İsa bir ara kayboldu, annesinin yanına geldi. Büyümüştü artık. Hemen gitti, tapınağa gitti, hahamlara. Öyle tek başına gitti, içeri girdi, dedi siz bidatsınız, siz firavunlarsınız, siz Allah'ın kulları değilsiniz.
Hocam sen dedin ya Mehdi Aleyhisselam da işte gökyüzüne gitmiş, işte bazı yerleri görmüş, gelmiş. O zaman Hz. Mehdi de böyle dünya dışına çıkabiliyor değil mi?
Ya şu anda Muhammed Mehdi var ya, Semada ne toplantı yapılıyorsa yapılsın, Muhammed Mehdi'nin emri olmadan bir hareket yapılamıyor.
Senin arkadaşın. Allah'ın emri olması lazım.
Allah o kadar onu seviyor.
Allah ona o yetkiyi vermiş hani.
Yok yok, sevgisinde ha.
Evet.
Çünkü Muhammed Mehdi onun ruhaniyeti çok büyüktür. Kainat olmadan önce yaratıldı. Bütün peygamberlerin acısını üzerine vermiş. İmtihan ediyor. Ve bütün evlatlarının da içinde de imtihan oluyor. Manevi imtihandadır.
Evet.
Yani mana imtihandadır. O şu anda yani hayatında zahiriyette zindan gibidir.
Evet.
Ama Allah kapıyı açtı, yürü dediyse o zaman Allah onu kainat halifesi yapacak. Ama mesele bu. Yani ne kadar peygamberler gelmiş, zorluk görmüşlerse bütün o ağırlıkları Muhammed Mehdi'nin üzerindedir. Muhammed Mehdi onların acıları, onların şeyleri onun üstündedir. Her gelen peygamber de bu gelen Muhammed Mehdi'nin methini yapmışlar. Her bir peygamber ha. Şimdi neden? Çünkü Muhammed Mehdi'nin elinde üçgen var. Bak İdris, melek onu götürdü en son makama. Birinci makam, ikinci kat, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı alay iliye. Tam Allah'a yakın bir yerde üçgen bir koltuk görüyor. Ya Cebrail, bu ne koltuktur? Diyor o da Allah'ın çok sevdiği bir kul var. Allah'ın yanında çok kıymetli ve Allah'a çok yakındır. O gelecekte onun koltuğudur. Üçgen koltuk.
Üçgenin bir anlamı var mı?
Üçgen 24 oluyor.
8, 8, 8.
He? Hangi tarafa çevirsen 3 tane 8 içindedir.
7 de olabilir. 7, 7, 21.
7 olmaz. Ha şu yukarıdaki 8.
He, onun başı aşağı indirsen 21 oluyor.
Aşağı olsa 21 olur.
Diyarbakır.
He, şöyle.
Tamam.
Hem bu 8 üçgen elindedir hem de böyle üçgen de elindedir 21.
Tamam, o zaman 21 ile 24'ün
21 yani 21 kelime yani Diyarbakır'da Muhammed Mehdi zuhur olacaktır. Elindedir. O 21 üçgen de elindedir. Yani 7 üçgen böyledir.
evet.
8 üçgen böyledir.
Evet, o zaman bu ruhlar aleminde Diyarbakır'ın bugünün de plakasının 21 olacağını biliyordu. Yani hem geleceği biliyor hem geçmişi biliyor.
Kainat Allahu Teala Muhammed Mehdi'nin ruhaniyetini çok ezelden yaratmış ha.
Evet hocam.
Yani onun elinde üçgen var. Bir de o üçgenin altında iki çizgi var. Bak bu nedir? Zat, sıfat.
İki. Zat sıfat. Üçgen yıldız.
Evet.
Üçgen yıldız Muhammed Mehdi'nindir. Ve o üçgenin de üç tane sekizi var.
Evet hocam.
Bak bak bak.
Ah.
Aç Çetin bak. Bu değil. Bu sekiz değil.
Evet.
Sekiz. Bak sekiz. Sekiz üçgen. Böyle yapsan yine sekiz. Böyle bir çevirsen gene sekiz.
Evet. Evet.
24. Bu üçgen de Muhammed Mehdi'nin elindedir. Ve onun altında iki çizgi var. Zat sıfat anlamındadır. Ve 24 ayı var. Üç tane sekiz iç içe. Biliyorsun üç tane sekiz. <coughs> Bir. Birinci sekiz Allah zatı sıfatıdır. Bak. Allah zatın sıfatı sekiz harf.
Evet hocam.
Sesli harf. Ondan sonra ikincisi nedir? Kainat halifesi. Bak. Kainat halifesi sekiz. Sonra nedir? Dünya ekseni. Dünyanın ekseni.
Evet hocam.
Heh.
Allah razı olsun hocam.
Sağ ol sen de.